Güvenli olduğu belirtilen bölgelere talep arttı, konut bulmak zorlaştı.
Olası İstanbul depremine dair endişe hem kiralara yansıdı hem de satılık konutlara. Daha güvenli bölgelere taşınmak isteyenler nedeniyle İstanbul'da konut hareketliliği hız kazandı.
Özellikle İstanbul'daki deprem endişesiyle birlikte birçok aile hali hazırdaki evlerini terk edince konut stoklarında bir artış gözlendi.
İstanbul deyim yerindeyse güvenli ve güvensiz ilçeler diye iki gruba ayrıldı ve güvensiz ilçelerdeki evlerse birer birer boşalmaya başladı.
Bunların başında Büyükçekmece, Adalar, Beşiktaş, Beyoğlu, Bakırköy, Kadıköy. Bu ilçelerde yaklaşık yüzde yetmiş yüzde yetmiş dokuzlara varan konut stokundaki değişiklikten dolayı artış gözlendi.
Konut hareketliliği verilerle de ortaya konulmuş durumda.
TÜİK'in verilerine göre Şubat ayı oranındaki artış sadece yüzde altı olarak gözüküyor bu iller, ilçelerde. Ee, İstanbul'daki ortalama metrekare birim fiyatı biliyorsunuz her geçen gün, her ay artış gözlemlerken özellikle bu ilçelerde artış gözlemlenmedi.
İstanbul'da en çok konut talebinin olduğu ilçeler genelde kuzeyde olanlar.
Özellikle talep gören yerler İstanbul'da e, Sarıyer'in kuzeyinde kalan Zekeriyaköy, Göktürk gibi alanlar, artı Arnavutköy, Arnavutköy üçüncü Köprünün olduğu yer, artı e, havaalanına yakın kısımlardaki oradaki düz alanlar. Diğer taraftan Kayaşehir, şu anda parlayan bir yıldız olarak Kayaşehir çok gündem konusu. E, diğer taraftan Çekmeköy Anadolu yakasında çok fazla talep görüyor. E, ve şu anda e, mevcuttaki İstanbul'daki mevcut hareketlilik e, terk edilen şehirler ve rağbet görülen ilçeler olarak değişkenlik arz ediyor.